Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. En güçlü Türk Hesaplar serisinin 5. videosuyla karşınızdayız. Şimdi karşınızda Whiteout Survival'daki en güçlü Türk kadın oyuncuyla tanışacaksınız. Yani şu ana kadar bizim bildiğimiz diyelim en azından. Tuç'la beraberiz. Selam Tuç, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Hangi eyaletten katılıyorsun?
1361'deyim şu anda.
1361'desin. Çok güzel.
Evet.
Kanalı nasıl keşfettin?
Kanalı nasıl keşfettim? Oyuna başladığımda yani oyunu öğrenme amaçlı aslında araştırırken bol bol videolarını izlemiş bulundum. Çok da faydası oldu bana. Bugünlere geldik. <chuckles>
Çok iyi. Umarım faydamız olmuştur. Ben o zaman arkadaşları meraklandırmadan hızlıca bir hesabına göz atalım.
Tabii.
Sonrasında ise arkadaşların sormak istediği ya da soracağı soruları sana yönlendireyim. Bir önceki videolarımıza yorum olarak atıyorlar. Bu soruyu da sorar mısın diye. Onları toplayıp sizlere soruyorum. Siz de arkadaşlar sorunuz bu videolarda olsun istiyorsanız bu videonun altına bir sonraki konumuza sormamızı istediğiniz soruları yazabilirsiniz yorumlara. Videoyu beğenip kanala da abone olursanız çok sevinirim. Tuç, VIP 12'ye basar mısın? 348 gündür mü oynuyorsun?
Evet, 348 gündür oynuyorum.
Tamam. Prestije basar mısın? Bakalım dünya görünümü ve meteorun var mı? Evet.
Hı hı.
İkisi de mevcut. Tamamdır. Profil resmine tıklar mısın?
Tabii.
1361. eyalet 107 milyon öldürmen var. Hel ittifakındasın. 683 milyon gücün var. Piyade donanımların full.
Hı hı.
Tılsımların da full. Yan 7'de yenileri gelecek.
Evet. Evet. Hı hı.
Kahraman donanımları ilk 3 kahraman full diye gördüm. Hızlı geçtik.
Evet.
Tekrar gösterir misin orayı?
Hemen gelelim. <chuckles>
Evet. Esansları 19'da kalmış. Bir şey için mi bekletiyorsun ona?
Hı hı. Yo hayır, esansım bitti. <chuckles> O sırada hep hazırlıktan hazırlığa basıyorum.
Ha, kalmadı mı?
Bu şeyde devam ediyorum.
Tamam.
Yani hazırlığımız var.
Çantamızda neler var? Ona bakalım.
Tabii. Hangi kısma gelelim?
Sırayla biraz ateş kristali var. Güzel. Enerjimiz var.
Bu artık evet. Hı, Furnace ona hazırlık. 8 full çünkü.
Ne ona hazırlık? <laughs> Ben yine bir dil bariyeriyle karşılaştım.
<chuckles> Fırını. Onun o,
<laughs> Tamam. Ee, hızlandırmalara bakalım.
Özür dilerim.
Yok estağfurullah.
Şöyle yapalım.
Tamam, biraz hızlandırmamız mevcut. Diğer kısmına bakalım.
Evet.
Transfer biletleri biraz.
Evet.
S5 kahraman sandıkları mevcut.
Hı hı. Onlar hepsi takas olacak.
3600 tane genel mitik parçası var. S6 için
Eğitken geliyor, evet. <chuckles> Bir haftamız kaldı.
S6 için her şeyin hazır. Esans taşların birikmiş. 1800 tane esans taşım var. Mitrilim var.
Evet.
233. Bayağı bir teleport tipin var. Teleport diyorum pardon.
Hı hı.
Şef donanım malzemelerin bayağı var. Onlar da yenileri gelir diye biriktirmeye başlamışsın. Tılsım, evet, Tılsım 16'ya daha size çok var.
Umarım, daha haberi yok ama.
Gen 7'de gelecek ama sen daha Gen 6 gelmeden bayağı bir birikim yapmışsın. Muhtemelen geldiği zaman anında Tılsım 16'ları da açacaksın.
Evet, plan o şekilde.
Gayet iyi. Hesap hem full hem de birikim yapmaya devam ediyorsun. Araştırma merkezine bakabilir miyiz?
Tabii. Yani savaş kısmı full.
Zaten önemli olan savaş kısmı zaten.
Hı hı.
Güzel, her şeyi fulllemişsin. En alta inersek hızlıca.
Hı hı.
Tamamdır. Savaş Akademisi'ne bakalım. Helioslar ne durumda? Bunlar da full.
Evet, çok az bir şey kaldı.
En üstte bir iki tane kalmış. Onları fullliyorsun. Çok iyi.
Hı hı. Hı hı.
Tamam. Ne kaldı? Petlerimiz kaldı.
Petlerimiz.
Hepsi full seviyede.
Evet.
Geliştir kısımları ne durumda? Bunlar bunlar henüz full değil.
Ona yani genel olarak
Tamam.
evet.
Hesapta tek bunlar son aşamaya gelmiş. Geriye sadece petlerin kalmış.
Hı hı.
Onun dışında her şey zaten full artı full. Petleri de muhtemelen yakın bir zamanda fullersin zaten.
Evet. Hı hı.
Liderlik tablosuna bakabilir miyiz? Eyalette ne durumdasın?
Tabii, hemen gelelim.
Kahraman gücüne tıklar mısın?
Yani çok Genel mi? Tek ya genel
İkisine de tek tek, hepsine tek tek bakalım burada. Bu tek kahraman gücünde fullsün zaten. Toplam kahraman gücüne bakalım.
Bölüm. Bu şekilde.
92 milyon. Tamam.
Hı hı.
Petlere bakalım. 30 milyon pet gücüm var şu anda. Adada ne durumdasın?
Hı hı. Ya adaya hep full gidiyorum elimden geldiğince. Ya bütün binalarım.
Çok iyi.
Hı hı.
Tamamdır. Adaya hiç girmiyorum. Çok adayı karıştırmayalım. Orası biraz karışık zaten.
Evet.
Evet, biz merak ettiğimiz soruları müsaadenle sana soralım.
Tabii.
İlk sorumuzla geliyoruz. Exorcist sormuş. Bir megalodon hesap olarak düşük yatırımcı ya da hiç para yatırmayan oyuncuların SVS hazırlık aşamasına oynamaması hakkında ne düşünüyorsun demiş. Sağ ol Exo.
Yani bu bence kesinlikle kendi özgür iradeleriyle alakalı. Yani ben Para yatırmayanlara genelde aslında aksine destek olmak isteyen bir balina olduğum için diğer eventlerde basmalarını daha uygun buluyorum. Çünkü orada kazanabiliyorlar. Balinalar daha çok prep zamanında bastığı için pek onların şansı olmuyor bir şey kazanacak. Ya bu şekilde düşünüyorum. Bilmiyorum.
Tamam, <laughs> teşekkürler.
Hı hı.
İkinci sorumuz Barut Ahmet'ten. Oyunda en sevdiği ve en sevmediği etkinlikler neler demiş.
Ya, oyunda en sevmediğim etkinlik balık tutma etkinliği olabilir.
Katılıyorum sana.
<chuckles> Yani etkinlik gibi de değil, çok sıkıcı. Ya bunun dışında bu hangisini seviyorum? Foundry'yi seviyorum.
Tamam.
Hmm, bakayım başka zaten Ben Kanyon'u da çok seviyorum.
Kanyonu seviyor musun? Ben nefret ediyorum.
Evet.
Demek ki yanlış düşünüyormuşum. Yani
Ya ben seviyorum, evet. <chuckles> Ama bu ara çok bize yani böyle yanlış eşleşmeler düşüyor. Onun da bir trick'i var, bulacağım ama bakalım.
evet. Bakalım bulursan bizle paylaşırsan biz de videosunu çekip arkadaşlarla paylaşırız.
<chuckles>
Ben kanyon videosu çekmiyorum çünkü pek sevmiyorum ama güzel bir taktik ya da bir bilgi bulursan her zaman her bilgiye açığız.
<chuckles> Evet. Tamamdır.
Tuç, diğer sorumuz Ramşos'tan. Demiş ki Ramşos, bildiğimiz üzere bu oyunda Megalodon diye nitelendirdiğimiz hesaplar ya da balina diye nitelendirdiğimiz gerçekten yüksek miktarda paralar harcıyorlar.
Hı hı.
Peki demiş ki Tuç, bu oyuna bu kadar para yatırmana sebep olan oyunun hangi özelliğiydi?
Hı hı.
Senin ilgini ne çekti de bu oyuna bu kadar para yatırıp böyle güçlü hesap yaptın?
Aslında amacım böyle bu kadar bir oyuna para yatırmak değildi başta. Ya, bu benim karakter özelliğimle alakalı. Ben biraz egodan nefret ediyorum. İlk oyuna başladığım eyalette de egosu yok, çok yüksek balinalar vardı para yatıran ve tavırları beni çok sinirlendirdi.
Evet.
Yani free to play'leri ezmeleri olsun, yakmaları olsun. Bunun üzerine ben para basıp onlardan daha güçlenip onları oyundan sildim diyebiliriz. Yani bu şekilde oldu.
Öyle olmaz böyle olur deyip hırs yaptın ve hepsini ezdin diyebilir miyiz?
Gibi. Evet, yani yakmadım ama en azından o egoları birazcık tabii sönünce evet onlar da dağılmak durumunda kaldı.
Gibi. Söndürdün. Evet, güzel cevap.
<giggles>
Bir başka arkadaşımızdan farklı bir soru. Peki bu kadar para yatırdığı için pişman olmuş mu?
Ya şu an pişman değilim çünkü sürekli böyle bir yarış halindeyim. Yeni bir şeyler geldikçe onu da alayım, bunu da yapayım, buraya da ulaşayım şeklinde. Ama kesin bu oyunu bir noktada bıraktığım zaman böyle geriye dönüp aşırı pişman olup ya ben bu parayı niye bu oyuna harcamışım, bunun yerine şunu yapardım diyeceğim bir nokta gelecek muhtemelen.
Yani peki. Diğer soru da bununla alakalı, hızlıca sorayım. Oyunu ne zaman bırakmayı düşünüyor ya da yakın zamanda düşündü mü?
Yani yakın zamanda düşünmedim, düşünmüyorum da. Dediğim gibi yeni bir şeyler oyun önüme attıkça bu sefer hedefim o hâline geliyor ve bir oyun sürekli bir hedef koyuyor bana. Ya, bağımlılık böyle bir şey tabii ki de oyun bağımlılığı.
Oyundan da keyif alıyorsun anladığım kadarıyla.
Eee, evet, oyundan da keyif alıyorum.
Anladım.
Devam ediyorum o yüzden, evet.
Bir başka arkadaşımızdan bir soru. Balina hesaplar bu subay ve silahlanma tarzı 50K elmas ve ada parçası veren etkinliklerde oynamalı mı yoksa düşük yatırımlı oyunculara mı bırakmalı? Biraz aslında biraz önce buna cevap verdin ama yine sorayım.
Evet, ya ben acayip sinirleniyorum balinalar o etkinliklere girdiği zaman. Yani bilmiyorum, çok bencilce geliyor bana. Ya zaten sen oradan alacağın işte 50 ya da 60 bin mi kaç ne diamond veriyor bilmiyorum elmas ama onu zaten ya bir paketinde bazen kazanı alabiliyorsun yani. Bırak onu da para yatırmayan oyuncu alsın. Çok sinirleniyorum yani.
Katılıyorum.
Hı hı.
Bu oyuna nasıl başladı? Nasıl karar verdi? Oyunu nereden gördü?
Ya klasik işte zaten bir, dediğim gibi bir oyun bağımlılığı durumu var. Boş durmayı sevmiyorum. Yani telefon elimdeyse illa bir oyun oynayacağım. E tabii bu oyunun videosu çok çıktı karşıma. O şekilde merak ettim, girdim. Başıma bela oldu. O gün bugündür işte bir sene olacak. O şekilde başladım yani gördüğüm reklamdan.
Evet. Sen ilk eyaletin mi burası yoksa transfer oldun mu?
Transfer oldum. Bir kere transfer oldum. Bir 3-4 ay başka bir eyaletteydim. Bir işte geri kalan zamanımı da bu eyalette geçirdim.
Hangi eyalette başladın oyuna?
1359'da başladım. 1361'e geçti. Aslında çok da bir atlama yaşamadım. Huzurlu bir eyalet arıyordum.
Evet.
Burada da kaldım.
Eyaletteki oyuncularla aranız nasıl balina olarak? Yani bilmiyorum, iletişiminiz falan nasıl?
Çok iyi. Aslında yani bu eyalette biz genel olarak koordinasyonu iyi sağlayabiliyoruz ve hani aslında ters düşsek bile ittifaklar olarak ki asla hani büyük bir düşünce farkımız olmuyor diğerleriyle ama günün sonunda ortak paydada buluşup beraber hareket edebiliyoruz. Bu yüzden bu eyaleti ben çok seviyorum. Dediğim gibi çok fazla egolu insan yok. Gelen egosu olan insan da hemen gidiyor zaten barınamıyor.
Evet.
Yani bu şekilde.
Peki ben sana başka bir soru soracağım. Biraz daha bu soruyu her zaman sormak istemiştim bir kadın oyuncuya.
Hı hı. Tabii.
Whiteout Survival'daki diğer kadın oyuncularla alakalı bir düşüncen, bir şeyin var mı?
Eee, <chuckles> Ye- <chuckles>
<laughs> Zor bir soru oldu gibi. <laughs> Ya şöyle bir düşüncen var mı derken hani anlaşabiliyor musunuz iletişim konusunda, o anlamda sordum.
Çok sevdiklerim var. <chuckles> Yani çok sevdiklerim var diyeyim.
Evet.
<chuckles> Onun dışında ya evet.
Anladık biz, tamam.
<chuckles>
Olur öyle, olur öyle. Tamam.
Evet.
Ee, peki şöyle bir tavsiye isteyeceğiz senden.
Hı hı.
Şimdi bir balinanın düşük yatırımlı bir oyuncuya tavsiye vermesi saçma.
Hı hı.
Onu biz yapalım.
Hı hı.
Düşük yatırımcı düşük yatırımcıya tavsiye versin.
Hı hı. <chuckles>
Biz sana şunu soralım. Balina olmak isteyen bir arkadaşa, öyle bir düşüncesi olan bir arkadaşa sakın şunu yapma, bak yapacaksan şöyle ilerle diyebileceğin, vermek istediğin tavsiyelerin ya da tecrübelerin var mı?
Hı hı. Hı hı. Ya ben şunu söyleyebilirdim aslında, ya kendi en başta yaptığım hata olarak, yani hızlandırma ya da atıyorum böyle bir asker hızlandırması ya da diğer hızlandırmalara para yatırma derdim. VIP'ni şeyle, elmasla arttırma derdim. Ya bunun gibi şeyler olurdu sanırım. Çok da onun dışında yani bir önerim olmaz ya. Çünkü genel olarak gördüğüm insanlar çok fazla asker basarak bu sayılara çok takılıyorlar.
Evet, senin gücün bir balinaya göre düşük gözüküyor aslında, 680 milyon.
Asker gücünden ilerliyorlar.
Ya düşük de diyemeyiz de kaç askerin var şu an hesapta?
Evet. 3.200.000 olması lazım. Bakalım. Yani çok bir balina için düşük bir askerim var. Ben asker basmıyorum çok fazla çünkü.
Gerek yok. Belli bir asker sayısına ulaştıktan sonra dediğin gibi yeterli oluyor. Gerisi fazladan bir güç gösterisi gibi oluyor.
Evet.
Ben de senin gibi düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Yani o.
Yani gayet, evet.
Hı hı.
Ya aslında benim soracağım çok bir şey kalmadı. Yani seninle tanıştığımıza çok memnun oldum.
Hı hı. Ben de çok memnun oldum.
Dediğim gibi yine bir izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey varsa son olarak sözü sana bırakacağım.
Ne diyebilirim ki herkese? <chuckles> İyi eğlenceler diyorum oyununda.
<laughs>
Çok da bir şey yok bunda diyecek.
Peki hazır buraya gelmişken eyaletinle alakalı bir bilgi vermek ister misin? Transferle alakalı. Belki insanlar izleyip eyalete gelmek ister. Hani eyalete alım yapıyor musunuz yoksa dolu mu eyaletiniz? Bu tarz bir şey sorabilirim.
Eee, ya eyaletimiz ya her zaman herkese kapımız açık. Tabii ki toksik olmadıkları sürece. Öyle olurlarsa zaten barındırmayız diyelim. <chuckles> Yani o şekilde herkese kapımız açık.
Anladım. Ee, e- eyaletinizdeki transfer süreciyle kim ilgileniyor?
Evet.
O dönemki başkan kimse o ilgileniyor genel olarak ama tabii şeye NEP sohbetine sorup yani hep birlikte aldığımız bir karar ve eyaletin hangisi daha yani lehine olacaksa o şekilde karar veriyoruz.
Anladım.
Yani bir ittifak mı göç etsin bize ya da ayrı ayrı oyuncularla mı şey yapalım, ittifaklar alalım, onun kararını ortak veriyoruz.
Anladım. Bir soru daha geldi aklıma, onu da sormak istiyorum, ben merak ettim.
Hı hı.
Oyundaki amacın ne?
Oyundaki amacım yani yarışım benim kendimle.
Evet.
Yani bir yarıştayım diyebilirim. Yani en son noktaya kadar gitmek. Hani ne yapabileceksem artık. Ve gerçekten dediğim gibi egosu yüksek olanlara o kadar sinirleniyorum ki hep hedefi onlar alıp böyle onları söndürmek diyebilirim, bilmiyorum.
Anladım. Ee, mesela tren gelecek.
Hı hı.
Hatta geldi mi size şu anda?
Ya da gelmedi. Onunla ilgili de evet. O da ayrı bir şey. Çünkü benim ada kısmına da biraz bağımlılığım var. Yani adam full olmalı.
Evet.
Ve o tiranın ada görünümü o kadar güzel ki o da bir ayrı bir tabii hedefim.
Anladım. Ya Tiran'da böyle ilk üçe ya da ilk 5 ya da birinciliğe oynama gibi bir durumunuz var mı eyalette? Öyle bir düşünceniz, stratejiniz?
Ya bu eyalette olmaz. Olabileceğini düşünmüyorum benim olduğum. Yani, ama tabii transfer süreciyle de alakalı bir durum. Gelecek balinalar var.
Sen bir yere gitmeyi düşünüyor musun? Burada kalıcı mısın?
Ya şu an düşünmüyorum çünkü çok huzurlu bir ortamdayım ve hep arkadaşlarımı da buraya topladım. Önceki eyaletimden de yani. Dolayısıyla şu an düşünmüyor gibiyim. Bilmiyorum.
Anladım.
<chuckles>
Bizim eyalette birkaç tane, bizim ekipte birkaç tane arkadaş var. Janset'le Selçuk. Onları buraya gönderirsek eyaleti batırırlar 2 güne zaten.
<chuckles> Yani almayalım.
İçten, iç, içten eyalet çökertiyorlar arkadaşlar.
<chuckles> Var öyle tanıdıklarım.
Vardır, vardır. Bu oyunda çok öyle insan.
Hepsi 1453'e gitti.
Aman, aman hiç o konuyu videoda açma rica ediyorum.
<chuckles> Tamam.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Videoya geldiğin için çok çok teşekkür ederim.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkürler.
Dediğim gibi arkadaşlar biraz önce Whiteout Survival'daki en güçlü bizim bildiğimiz en azından kadın oyuncuyla birlikteydik. Videoyu beğenip yorum yaparsanız ya da bir sonraki konuk şu olsun da yazabilirsiniz ya da sorularınızı da yazabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda ve serilerde görüşmek dileğiyle.